Gene meydan muharebesi ya. Gene indik bakalım savaş meydanına. Öttürmeye öttürmeye indik öttürmeye. Abone olup yorum atıp videoyu da beğenirseniz sevinirim. 5-6 tane falan Save Tech'in bölümünü çekmişim ya. Kimse de demiyor ki abi yeter bu kadar Save Tech. Bak diğer serileri unuttun. Sonra kafanı istiyor, diğer serileri iptal ediyorsun abi, yapma. Etme ama yok. Kimse uyarmamış hiç. Evet, şimdi bu maç bize ya. Bu sefer güzel oynadım yani. Oynadım, ondan emin olabilirsiniz. Yani oynadım derken. Yani oynadık derken eğim kas. Bak şimdi bak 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 bak. Şimdi bak. Şu nişan aldığın kırmızı yer var. Bak şimdi oraya sıkacağım bak. Bak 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 bak. Ya nişan aldık. Şaka bir yana. Bu sefer iyi bir şeyler yapacağımı düşünüyorum yani. Dün aynen. Aslında her tekten sonra bir buna bir niyetlendim ama maalesef çok acı gerçekler. <laughs> Oyun buna izin vermedi ya maalesef. İçime sinmedi.
That's so beautiful.
Abone olan yeni arkadaşlara hoş geldiniz. Dün olması lazım. Hayatta bugün gece bilmiyorum, emin değilim.
Prepare to land your My ultimate's ready.
Ama bir abone kazandık.
Leveled up. Let's break a few spines to celebrate.
<laughs>
I'm not thanking you.
Ondan sonra öyle abone olan arkadaşlara hoş geldiniz. Yorum atıp videoyu da beğenirseniz sevinirim.
I wonder what we'll find over there.
Yorumlarınıza önem veriyorum.
Jump drive out.
1000 tane yorum gelse 1000'le de cevap verip teşekkür edeceğim yani.
We're already inside the next ring.
Bu iş emek istiyor arkadaşlar.
There better be some good loot around here.
Ver bakayım şunu. Yani çok emek verdim diye söylemedim. Kısıtlı vakitte anca bu kadar. Ne yaparsın? Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Bir de şunu ver. Şimdi pompalıyı o kadar aktif kullanmayacağım. 60 tane mermi pompalı için yeterli. Yani yetmiyorsa da artık savaşa mı gidiyoruz kardeşim yani? En ağırlıklı şeye fokuslanacağım.
Backpack here.
Şuna fokuslanacağım.
Level 2.
Aha level 2 backpack mi? Dur lan, yanlış işaretledim.
You, Loba.
Hadi gidelim.
Don't mind if I do.
Hızlı hızlı gidelim. O backpack'i alalım.
Black market here.
Alanda mıyız?
In the mood for some shopping?
Evet, çok güzel.
I'll keep watch over here. Black market here. In the mood for some shopping?
Ulti de geldi, çok güzel.
My ultimate's ready.
Çanta nereye gitti abi? Bir dakika. Hop. Babaannen.
Throw jump drive.
Uf. Geliştirilmiş eğim 10 numara. Bekle. Ver lan ultiyi. Gel gel. Gel gel. Pompalıya. Ananı. Ananı.
Thermite out.
Down one.
Sen de git.
Kill the skin suit.
This way, let's go.
Hoppa. Allah'ım ne yapıyorum ya? Bir tane asist yalnız ha.
There's a new kill
Biri benim killleri çalmış neyse. Canın sağ olsun.
Taking a moment to recharge.
Ya bizim takım yapıyor bu işi ya. Gelenler biraz ezikti.
Death box here.
Bazen çok sessiz kalıyorsam odaklandığım için. Yani bu seride bu çok normal. Buna alışın. Şimdiden kusura bakmayın. Şimdi şu beşliği gönder. Aa, bunu da teker teker atıyor. Şu altılığı gönder. Bir tane fazladan attım. Şunu ver. Tamam hadi gidelim.
Evo Harvester here.
Ama yani çok güzel. Bir kill bir asist. Onu da ben öldürdüm ama neyse. Canın sağ olsun.
Jump drive out.
Canın sağ olsun. Ben de senin killini çalarım zaten. Sıkıntı yok. Şu Evo Harvest'a gitsek güzel olacak. Onlar bizim kalkanları biraz daha hızlı hızlı geliştirmeyi sağlıyor çünkü. O açıdan iyi oluyor yani.
Jump drive in position.
985 puanımız olursa kalkan kendinden otomatik yükselecek. Dipnot kalkan bulabiliyorsunuz da. Hani ne kadar denk gelmemiş olsak da belli bir şeyden sonra bulunuyor yani, çok denk gelmedim, kaldırılmış olma ihtimali var ama eğer kaldırılmadıysa bulunabiliyor. Oh, mermiyi de yükselttik. Haydi gidelim. Hoppa. Ne tarafa gidiyorsunuz? Okey. Hoppa. Hop, selamun aleyküm. Aslında böyle bu oyunu oynayan varsa aranızdan iki kişi. Ben normalde emmi oyun oynuyordum da amcaoğlu oynamıyor artık ya. Diyor izlediğinden bile şüpheliyim var ya. Neyse.
Shield recharging.
Heh. Yani tekme atmayı falan bilmiyorum oyunda, kusura bakmayın. <gasps> Sentinel. Sentinel. İki tane şey alabiliyorsunuz bu arada. Ben yani bunu almak için harcadım. Evet, Sentinel'in mermisini almadım ama en azından sıkıntı değil. Niye sıkıntı değil? Çünkü ver abicim şunu. Tamam. Pompalıya gerek yok. Geri kalan. Ver babacım Sentinel'i. Ver babacım B'yi. Sentinel dediğim gibi çok mermiye ihtiyaç yok. Sentinel'de pompalıydı. Çünkü bu tür silahlar uzaktan. Bak tak oturttun mesela. Tak oturttun mesela. Yalnız şu şeyi öldürmek lazım.
Avoid here. Enemy here.
Bas ultiyi bas. Bir dakika ultiyi bas. Heh. Yalnız biz çapraz ateşe tutulduk ha.
Come on, I see.
Sen mi git?
Kill the skin suit.
Sen de git. Sen oraya gittiğine göre bir ihtimal belki takım arkadaşım buradadır. Değil. Birileri bir şeyler oldu. Işınlandı gibi ama. Neyse. Hocam şunu ver, şunu ver, şunu ver. Ondan sonra bunu, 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 bunu ver. Altın sniper ver. Tamam. Benim mermiler nerede hocam? Sıkıntı yok artık, mermi aldık. Problem değil de. Problem hocam. Biraz problem. Şunları bir ver bana. Tamam. Mermi var mı? Var. Gayet güzel. Gene biraz daha mermi dolduralım. Şunu atacağım. Bir tane bulursam. Heh. On numara. Şunu ver. Şunu sal. Şunu ver. Şu an için bu kadar loot iyi mi? Şunu sal. Şunun bir tanesini Sentinel için saklayacağım. Kalabilir. Aynen öyle. Hadi gidelim.
Trust in the All-Father. Recharging my shields. Observing that spot over there. Our aim is clear.
Pardon.
Lie that way. We have the benefit. We are inside the ring. The gods favor my
Seni gidi topu. Bak. Odak. Odak.
Shots fired at me.
Puh.
Hostile spotted. Airstrike! That way. Let's go.
Mümkünse kaçıyoruz.
Taking damage.
Birileri nanay oldu şu an. Dur. Benim niye sürekli silahım değişiyor ya? Şunu bir B'yle. Hı. Dur B'yle. Bu biraz daha kodumu oturtuyor bu Sentinel. Bu modda kodumu oturtuyor, öyle söyleyeyim. Yanlışım yoksa bazı silahların bu tarz özellikleri var. Babacığım sen oradan, tamam mı? Ben buradan. Arkadan gelmezlerse... Aha! Yalnız refleks. Gelişi güzel nasıl vurdum? O şimdi kendi kalkan mı yeniliyor? Kaçtı. Öleceğim. Aa, o da içerideymiş lan, dur. Ben ne yapacağım biliyorum ki. Ver. Koş.
Lan git.
Kill the skin suit. Reloading.
Marking our surroundings. Watching over there.
Bizim takım çok iyi yalnız.
We're already inside the next ring. There better be some good loot.
Ver abicim şunları bol bol kullanalım. Alandayız zaten. Hiç sıkıntı değil. Maç iyi gittik lan. Keşke hep böyle gidebilsek. Nereden sıkıyor lan? Bir de nereden sıktığını anında tepki verebilsem. Oo, okey. Şunun cooldown süresini biraz daha düşürelim. Okey. Biraz uzaklaşalım.
I am taking fire. That way. Hostile over there.
I cracked an enemy.
Aa, hiç yokmuş lan. Olay da atardım.
Let us go this way. Shots fired at me.
Merhaba. Lan ben seni kaçırır mıyım? O kadar vurmuşum. Ha? Keşke bir de mermi... Aa, kaçırmadım da. Kaçırmadım da. Olsun. Olsun. Ya onların o kadar kalabalık olduğunu görmedim ama olsun. Kaçırmadım. Alacağımı da aldım ben.
What? Last was the thingy I care about.
Hologramım varmış lan benim. Ulti atarken yeni fark ettim. Oy. Şimdi bir tane silah alacağım. Direkt.
I learned.
Öl bakayım. Alayım canım senin loot'unu.
Level 1.
Ver bakalım. Ya çok da şey bir loot'un yok ama fena da değil. Şimdi şunu sal. Şunu sal.
Nearby and it closes in 45.
Varsa bunun şeylerini alamam.
Let's go.
Var mı başka bir şey yok. Tamam. Birileri bir yerlere sıkıyor. Bir şeyler yapıyor.
Thanks.
Bu ne? Bunu geç. Bunu geç. Mermi lazım. Mermi. Mermi.
Better angle at
Aa tamam, şurada var. Onu alıp sonra bir de şu elemanı halletsek 10 numara olur.
I picked up the empty scent. Mark them on your map.
Şimdi neyin var neyin yoksa ver bakalım.
Right over there. Don't spook 'em.
Ha, ver. Evet, bu aim biraz daha iyi.
Closing in 10 and it's just a shot away.
Hop yukarı çıktık. Şimdi sınır kapanıyor. Kapansın, sıkıntı değil. Hadi gidelim. Gereksiz bir şey varsa atacağım. Şu gereksiz, şu gereksiz. At geç. Sonrasına bakacağız.
Enhance my weapon to enhance my survival.
Burada spawn beacon var. Oğlum şurada çok güzel ejderhalar var ya.
There.
Şu çok zorlar da.
Stay alive.
Üçü de, ikisi de zorlar ya. Ejderha mekanı resmen. Game of Thrones kalesi ama işte yapacak bir şey yok.
Got an angle. Moving there.
Çık bakayım şuraya. Yani zorlasam aslında gidip ikisini de öldürüp gelirim de. Neyse ya. Boş ver.
Zip line over there.
Yani niye beleşe hayır diyeyim ki yani, manyak mısın sen çocuk? Hop selamun aleyküm.
New kill leader. Eyes out for.
Koş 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 koş.
Gone.
Bak.
Wanted them for myself.
Hocam.
Another dead bird.
Sen mi geldin? Tamam mı? Sen mi geldin? Geç. Boş ver. Bir tane daha var. Nerede o? Bir tane daha o delikanlılardan var. Beleş ayrılamam. Onlar çünkü kalkanı da yenileniyor. Ay Sentinel mi o?
Enhance my weapon to enhance my survival.
İkinci silahım da belli oldu. Sentinel. Neredesin lan? Bakayım seni Sentinel'le öldüreceğim.
Echo's got an angle. Moving there.
Ya Sentinel'le de eğim almak çok şey ya. Zor. Hop geliyorum lan, gel. Bana doğru gel. Hay Allah razı olsun.
Map shows us all spread out. Don't get picked off guard.
Gel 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 gel.
Echo's picked a sweet angle. Moving.
Düş.
Dead bird.
I picked up the enemy scent.
Verdim.
On your map.
Sentinel zaten var. Verdim. Evak taburu verdim. Bunu verdim. Bas gidelim.
Recharging my shield.
Uf. Bizim ekipten çok uzaklaştık ama yapacak bir şey yok.
Watch it, grenade.
Onları yapmasaydım olmazdı.
Upgraded and ready to kill.
Taking damage. Recharging.
Lan gidelim.
I'm down.
Biri zaten düştü. Peki envanter durumu ne alemde? Gayet güzel de çok bir mermim yok ya. O çok kötü oldu ama. Ne ya, mermi niye yok bizim abicim? Bizim mermiye ihtiyacımız var. Biraz mermi alabilir miyim oyun kardeş? Ha?
Recharging my shield.
Mermi. Mermi. Şu ne? İlk yardım şeyi. Olur ver.
Appreciated.
Nasıl olsa alandayım artık, gayet güzel. Yok. Geç. Var mı hocam? Mermi lazım.
Şimdi şöyle yapalım.
Optics here. Sniper.
Şu ikiliyi gönder. Şu dörtlük kalsın, şu kalsın, şunlar kalsın.
Getting shot at.
Tamam.
Close to me.
Onlar gayet güzel. Ejderha anırıyor.
I cracked a target's shield.
Nerede? Burada değil. Tamam. Bizim ekip çok mu ötede?
Shield. Watch it. Grenade.
Çok ötede değil. Gidebilirim. Biraz zorlar ama giderim yani. Sıkıntı değil. Hadi gidip ekibe son şovumuzu da yapalım.
Try and escape.
Değil mi? Nine. Koş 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 koş.
Hostile over there.
Geldim sayılır.
Broke the shield now.
Nereden nasıl pusu atabilirim diye düşünüyorum. Biraz da mermiye ihtiyacım var. Çünkü çok fazla mermim yok.
Satisfied yet.
O yüzden Sentinel'le vurabildiğim kadar vurup şunu benim elime versene babacığım.
Taking fire.
Şey ver, şu bombayı ver.
Got my halo here. Come healing the shield. Watch my back. I'm healing.
Nereden sıkıyorlar, nasıl sıkıyorlar? Onu bir çözmem lazım.
Getting shot at. Just try and hide with that shiny tag on you.
Throwing frag.
Gördüm. Önemli olan da benim onu görmemdi zaten. Sentinel'le öttürebilmem için görmem lazım.
Way to the ring.
Ay, Sentinel'den daha iyi. Ver. Ver şunu. Bunu alamıyorum zaten. Sentinel'in mermisini sal. Şunu ver.
Taking fire.
Ya. Vay babanın. Nasıl oturttu lan o? Dur. Bunu değil. Şunu kullan. Oturtuyor. Anladım. Ne oldu? Hadi bana müsaade o zaman.
Moving to Echo for a better angle.
Millet Sentinel'le böyle oturtabiliyorken ben niye oturtamıyorum ya? Canım tazeleyeyim. Sentinel güçlü ama eğim oturtması zor. Bu şimdi aldığım silahla eğim oturtması bana nazaran biraz daha kolay. Bilmiyorum ama ben bu silahı Sentinel'den daha çok seviyorum.
My ultimate is locked and loaded.
Abi nereden sıkıyorlar? Kurban olayım ya.
Tag some prey. I cracked the target's shield.
Throwing frag.
Target over there.
Rings far. 45 seconds.
Puh.
Arc star out.
Yani gitmedi, ben ne yapayım? Yani elimdeki silahların çok mermisi yok ya.
Watch my back. I'm using a Phoenix kit.
Varsa mermi alırım. Eh işte. Ben bayağı arkalarındayım da.
The ring's closing. Let's not get caught outside.
Enemy over there.
Taking fire.
Let's go that way.
Ya adamlara
Care package coming down.
Evac Tower'ın hemen gelmesi lazım ki ben gideyim yani. Çabuk. Ay ananın, alanda kaldık. Alandan çok daha hızlı kaçmanın yoludur Evac Tower. Tamam bak bas. Alandan çıktım.
Deploying an evac tower.
Atmasam daha iyiydi. Biraz işin şovundaydım ama. Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim.
Enemy landed over here.
Aa bak oraya Evac Tower atmışlar. Niye lan? Alan çok mu geride lan? Muhtemelen evet. Peki. Biraz kötü mü başladık? Biraz kötü gidiyoruz gibi ama problem yok ya. Allah'tan şu Evac Tower'lar falan var da rahat rahat şey yapabildik yani.
Over there.
Evet, güzel. Alan içindeyiz. Nispeten. Burada birileri birilerini öldürmüş ha. Bana mermi lazım ama.
There's no escape.
Olur, olur. Ha. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Neydi?
I'm spotted, taking fire. Up and down.
Prey's tag. Take him down.
Babacığım sen salaksın ya. Nasıl öldün lan sen? Enayi. Çabuk candan ulti çakmam lazım. Çabuk. Çabuk. Çak bakayım ultiyi. Neredeler? Onlar içeri girmiştir muhtemelen. Bir tanesini o yüzden sıkayım dedim de. Girdilerse bana problem yaratacaklar.
Hope they suck at it.
Girmiş olmaları lazım. Girmişler zaten, kapışıyorlar. Ses geliyor da.
And keep the healing coming.
Çözemedim.
My prey is down. Watch my back. I'm using a Phoenix kit. 1 minute and the ring's a stone's throw.
Broke their shield
Even if you throw like A baby.
Enemy taken out.
Yani adamlar görüş alanında değilse ne yapabilirim ki?
I'm out of light ammo.
Bir de mermim yok ya. Mermim olmadığı için çok şey yapmak istemiyorum. Heh, şimdi mermim var. Bari bana bırakaydın lan mermiyi. Ver şunu ya. Allah Allah. Deli çocuk. Bırak mermiyi ki biz de bir şeyler yapalım yani.
Ring's close. Trip, you die.
Bu ne lan?
Getting some damage over here.
Dabbetül arz geldi. O nasıl bir geliş, o nasıl bir vuruş? Adam yapıyor bu işi ya.
Chucking a frag grenade. Ring closing in 10 and it's just a shot away.
And keep the healing coming.
Allah'tan bizim takım şey oynuyor ha. İyi oynuyor maşallah. Hep alana denk geliyoruz arkadaş. Neyse kaçacak bir sürü yerimiz var. Ananı. Dur. Bu nereye kaçıyor? Ha.
Recharging my shield.
İşime yaramıyormuş. Sonra da <laughs> fark ettim. Hop. O buradan gelecek bir kişi var. Orası kesin. Aa, mevzu burada. Oradaysa.
Need a new angle on this.
Vay babaanne. Evrim döndü lan bu maç. Maç acayip sakin geçiyor ya. Dedim aksiyon olur birazdan dedim. Videoyu öyle başlatırım dedim. Aksiyon falan olduğu yok yani. Belki şimdi olur diye başlattım da sanmıyorum olduğunu. Şurada Sentinel var, alsam mı onu diye düşünüyorum da. Neyin yerine alabilirsin ki Sentinel'i yani? Pompalı yerine aslında mantıklı Sentinel. De. Ya. Tamam bakayım. Tamam ver. Sentinel'i ver, Sentinel'i. Ha. En azından bir iki üç tane de mermisi var. Mermide boşluk varsa alırım ya, sıkıntı yok. Ha oha, 60 tane şey Sentinel. 60-60 yapalım bari. Bunu da salmak mantıklı gelmiyor da. Neyse. Neyse. Şunu böyle bir charge'layalım. Hadi gidelim. Alana doğru da yavaştan gidelim. 10 numara 5 yıldız. Olur. Hadi bakalım. Ulti de var. İyi ya iyi. Bu maç bizde bokluk çıkmazsa bizde. İnşallah bakacağız. Ben abicim şunu 42 42 yapalım. Gayet güzel. Hoppa.
Şey mi? O yeter mi? Yeter yeter, hepsi yeter, gayet güzel.
Reach the ring in that time.
Leveled up. If I scared you before.
O neydi lan?
Optics here.
Bir şey mi? Biri uçtu ya.
Optics here. Sniper.
O Sniper'ın optiği var. Nerede? Oranın neresi ya? Ha, şuranın altıymış. Gideyim alayım. Buranın altı değil mi?
A leaf to our enemy.
Aynen.
Let us follow it.
Recharging shields.
Ver abicim varsa optik şeyin. Mermi nerede? Az önce optik diyordum. Bu mu lan? Sniper optik diyordun oğlum. Hani? Aldınız mı gerçekten? Ne oldu yani?
We'll be caught move.
Anlamadım bir dakika. Toplayabilirim, toplayayım da.
Use this.
Alınmış herhalde. Oo, bu ne? Ha. E hadi gidelim. Yapacak bir şey yok. Bununla idare edeceğiz. Çok iyi bir göz olması lazım.
Wait, I have crafting to do.
Care package out there.
Crafting. I will not be long.
Crafting varsa ben de bir crafting yapabilir miyim ya? Varsa. Ne craftlayalım, ne craftlayalım, ne craftlayabiliriz? İki tanesi fazlalık at geç. Ver abi. Mermi ver. Şey var mı? Aa, tam sıkıntı yok, gayet daha iyi.
Damn minute.
Mermisinden alalım en azından. Sentinel'in mermisi iyi, fena değil. Aa, envanterim biraz problemli ama. Ver abicim şunu. Bu Sentinel bu kadar fazla değil de normalde sanki ya. Bilmiyorum da. Bayağı sık sık çıkıyor yani artık Sentinel. İlginç. Evet, en son öldüğümüz yere kimseyi öldürmeden geldik. Normalde buraya gelirken kaç kili... Aha.
Could be fresh blood over there.
Oğlum ne yaptı lan o? Nerede AFK kaldılar lan? Ama adamlar sınırda AFK kaldı lan. Bizim takımdan bir cacık olmaz ya. Ama bayağı bizim takım sınırda ölecek lan. Yapma yahu. Adamlar burada.
Replicator
Pus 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 pus.
Replicate.
Kaldırma kaldırma. Götünü kaldırma.
Need that.
Repairing damages.
Bayağı düştüler abi. AFK kaldık. Çok güzel.
Rings nearby.
Çok kötü yerde düştüler ya.
Plenty of time for some fun.
Going there.
Bizim iki eleman da düştü. Hayırlı olsun.
The ring is near. 45 seconds remain. Focus. Do not let them best you again.
Allah'ım. Yani ne yapayım yani? Ayıp ya. Neyse bu videoluk benden bu kadar. Abone olup yorum atıp videoyu beğenirseniz sevinirim. Oğlum günü gelecek ben bu Sentinel şeyle öttüreceğim Apex'te. O gün bir 20-25 bölüm sonra falan herhalde. İnşallah. Bakalım. Ha bizim takım biraz daha erken geleydi.
Again. We have 10 seconds.
İyiydi de işte. Neyse.
Purpose.
Bir sonraki video kadar görüşmek üzere.